Merhaba arkadaşlar. Ben bugün ata tohumları ile ilgili size toplumsal duyarlılıkla ilgili bilgi vermek istiyorum. Ata tohumlarının ne kadar değerli ve ne kadar önemli olduklarıyla ilgili bilgi vermek istiyorum. Öncelikle bu ata tohumlarımızı teker teker göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi pırasa tohumu. Pırasa tohumu bizim bahçede çok olur. Annem bayağı dikmişti pırasa tohumları. Bundan iki çeşit olmuştu pırasa tohumu. Bayağı bayağı fazla oldu. Pırasaları bizim bahçelerde dikeriz. Bizim bahçede Rize Ardeşen Duygulu Köyü, Tolikçet Lazcası. Bu da Tunca, Duthe, Lazcası Duthe, Türkçesi Tunca salatalık tohumu. Ardeşen, Rize Ardeşen'in Tunca beldesinin tohumu, Duthe'nin tohumu ve bayağı salatalık veriyor bu tohum sayesinde. Bu da Gvandi Çayırdüzü köyü, kız kardeşim gelin gittiği köy, Çamlıhemşin tarafı. Türkçesi Çayırdüzü, Lazcası Gvandi köyü. Fasulye tohumu, rengarenk fasulye tohumu. Bayağı da fasulye veriyor. Bu da aynı şekilde Gvandi Çayırdüzü, Çamlıhemşin'deki köyün fasulyesi renkli. Bayağı renkli renkli fasulyeler çıkıyor. Bu da köy usulü, yani bizim köyün bal kabağı tohumu. Bu da çok güzel, tadı çok hoş bir bal kabağı tohumu. Bu da siyah tohum. Gene bizim köyün tohumu. Siyah tohumdur. Siyah fasulye tohumudur. Bu da pırasa tohumu. Aynısı burada da vardı. Burada da pırasa tohumu. Bu da köy fasulye tohumu. Bizim köyün fasulye tohumu. Rengarenk köy fasulye tohumumuz. Bu da Bursa balkabağı tohumu. Bunu da annem salı pazarında, yani pazarda ata tohumu satan bir kadının balkabağı tohumudur. Bu da maydanoz tohumu. Bizim orada da maydanoz çok olur. Maydanoz tohumları ama şöyle bir şey var. Yağmurdan dolayı bazen hasatlar zarar görüyor. Maydanozlar da kuruyup çürüyor. Maydanoz tohumu böylelikle tohumları biz alıyoruz, ata tohumu. Bazen de bizde de bulunuyor, yapıyoruz. Bu da ayçiçek çekirdek. Genelde güneşli bölgelerde olur. Yağmurlu bölgelerde olmaz, doğru. Ama biz bu sene yaptık, oldu yani. Çok şükür oldu. Yani deneyebilirsiniz ayçiçek çekirdek, güzel oluyor yani. Ben çok severim. Bu da karalahana tohumu, lu ezmesi deriz. Karalahana tohumu, Lazya sulu. Biz çok yaparız, çok kullanırız. Karalahanasız yaşayamayız. Her şey, hem sarmasından hem yemeğinden pancar yemeği yaparız, lu ezmesi yaparız. Karalahana çorbası da yapanlar var. Yani her çeşit yemek yapılabilir karalahanadan. Güzeldir yani.
Bu da ayçiçek çekirdeği. Bu da güneşli bölgelerde olur. Aynısı burada da vardı zaten. Gene biraz fazla çıktı tohum. Biz yapacağız yine. Domates tohumu. Bunu ben Elazığ'a gitmiştim. Elazığ'da Diyarbakırlı bir tane teyze vardı. Sağ olsun. Tohumlar vermişti bayağı. Ondan almıştık. Onlar güneş enerjisinden yararlanabiliyorlar. Ondan dolayı kurutmalık, dolmalık birçok şey yapabiliyorlar. Biz pek yapamıyoruz. Maalesef güneş enerjisinden pek yararlanamıyoruz. Onlar yararlanıyor. Bu konuda onlar şanslılar. Ama biz de yağmur ve su yönünden şanslıyız. Onlarda da su yok. Yani su çok fazla bulunmuyor. Bu da bizim köyün fındığı. Bizim köyde fındık bulunur. Bizim köyde çok fazla fındık yok ama ben fındığı çoğaltmak istiyorum. O sebepten dolayı fındığı kurutup bahçeye ekeceğim. İnşallah da olur. Fındık ağacı güzeldir. Bu da yeşil biber. Bunu da aynı şekilde Diyarbakırlı teyzeden almıştık. Şöyle bir şey diyeceğim arkadaşlar. Sakın ola Karadeniz bölgesinde, hele yağmurun çok olduğu Rize'de sakın kurutulmuş dolma yapmayın. Ben yaptım, mahvoldu. Hiçbir şekilde kurumadı. Aksine çürüdü. Bütün emeklerim heba oldu. Yani hem ziyan oluyor hem heba oluyor. Ondan dolayı emekleriniz de boşa gidiyor. O sebepten yapmayın bence de. Coğrafya kaderdir. Güneşin olmadığı yerde kurutulmuş bir şey de yapmaya gerek yok. Onun yerine buzdolabına falan dondurucuya koyun. İçini doldurup dondurucuya koyun. Ya da kurutulmuş dolmanı olan yerlerden satın alın. Seviyorsunuz falan. Bu da marul. Bizim bahçede olur. Marul. Marul da alırız falan. Bunu da aynı şekilde ata tohumu annem aldı. Ata tohumu marul de ekiyoruz. Bu da tokat mısırı. Bu da kapya biber. Bunu ben kuruttum. Kapya biber bayağı da kuruttum derken yani tohumlarını çıkarttım kapya biber. Umarım inşallah olur. Kapya biberleri salça falan yaptığım kapya biberlerin içindeki tohumları değerlendirdim. Umarım kapya biberlerim olur. Bu da tunca duthe salatalık tohumu. Aynısı burada da vardı. Burada da aynısı var. İşte baya baya fazla oldu tunca salatalık tohumu. Dediğim gibi yani tunca duthe salatalık tohumu baya fazla oluyor. Bizim köyden daha fazla oldu. Bu da zeliş fasulye tohumu. Bu Zeynep teyzemin fasulyeleri. O da bize verdi sağ olsun. O seneye de kendi bahçesinde diker. Bu da aynı şekilde gene kapya biber, kapya biber. Ben salça domates salça diyorum pardon. Sos yapmıştım. Ne salçası? Burada salça olmaz. Sos yapmıştım. Domates sosu yapmıştım. Bir de kapya biber sosu yapmıştım. O kapya biberlerin için hem domates hem kapya biberi karıştırıp sos yapmıştım. Onların içindeki işte biberlerin şeyleri, onları değerlendirdim.
Bu da farklı fındık. Bu farklı fındık da farklı yerin fındığıdır. Bu da kız kardeşimin köyünden, yani kız kardeşim gelin gittiği köyden, Vanli'de Çayırdüzü'ndeki fındıktır. Yani bizim fındık kadar güzel değil. Bizim fındık Sakarya fındığıydı. Adapazarı fındığıydı. Ondan dolayı güzel fındık. Ama farklı fındık, yani o Rize'nin fındığı pek güzel değil, dürüst davranayım. Sakarya fındığı daha güzel. Yeşil biber. Bunu da sağ olsun o Diyarbakırlı teyze vermişti o yeşil biber tohumunu. Bu da köy usulü salatalık tohumu. Bu da bizim köyümüzün salatalık tohumu. Bu da köy usulü balkabağı, yani tolikçet, bizim köyün, Duygulu köyün balkabağı tohumu. Bu da pazı sutulya turşu tohumu, yani turşu tohumu bu. Bunu da annem yapmıştı bu tohumu. Ben de bunu poşete koydum. Bu da bizim salatalık tohumumuz, bizim köyün. Bu da farklı bir yerden, herhalde çarşıda bir yerde fındıklar görmüştüm. Onları kurutup fındıkları koymuştum poşete. Bu da meşe palamutu. Bunu da Elazığ'da almıştım. Meşe palamutu. Umarım inşallah dikebilirim. Çürümek üzere mi yoksa ben herhalde dikerim. Bu bir hafta içerisinde dikerim bunları. Bu da bezelye. Bezelye tohumu. Bezelye tohumunun aynısı burada da var. Bezelye tohumu. Burada da bezelye tohumu var. Bu da keten tohumu. Bakalım olur mu inşallah. Bunu da herhalde dışarıdan almıştım. İnşallah olur. Bu da kızıl köy mısırı. Bizim kızıl köy mısırımız. Kızıl bir şekilde oluyor mısır. Bizim köy mısırı inşallah olur. Bu da turp tohumu. Turp tohumu da bizim annem ata tohumlarını da bizim salı pazarında almıştı. Umarım turp tohumu olur. Lazcası da var da unuttum onun. Ayşe kadın fasulyesi. Bunu da Diyarbakırlı teyzeden almıştım. Elazığ'da Ayşe kadın fasulyesi. Bu da uzun fasulye ama ben şaka olsun diye <laughs> Fatma kadın fasulyesi diyorum. Ayşe kadın fasulyesi varsa neden Fatma kadın fasulyesi yok, değil mi? <laughs> Tabii bu şaka. Fatma kadın fasulyesi diye bir fasulye yok. Ben şaka amacıyla yaptım. Gerçek adı uzun fasulye. Bu da karalahana. Karalahana tohumu aynı şekilde var. Farklı şekilde ama bu. Aynı karalahananın şurada da vardı. Şu tarafta. Burada da karalahana lu tohumu. Bu da farklı karalahana lu tohumu. Bu da karpuz tohumu. Bunu da erkek kardeşim Diyarbakırlı bir arkadaşından tohum almıştı. Çalıştığı yerde.
İzmir'de almıştım. Bu da dolmalık acur. Bunu da Diyarbakırlı teyze vermişti. Dolmalık acur. Yani bu şey gibi kabak yemek kabağı acurunun bir farklısı. İçini kurutup dolma da yapıyorlar. Kurutulmuş dolma da yapıyorlar. O dolmalık acur bu. Bu da salatalık acur. Bunu da Diyarbakırlı teyzeden almıştım. Bu da aynı şekilde salatalık acur. Bunu da Diyarbakırlı teyzeden almıştım. Bu da bal kabağı tohumu. Bunu da Diyarbakırlı Elazığ'da yaşayan teyzeden almıştım. Bu da zehir gibi acı biber. Bunu da kurutmuştum. Yaptım. İnşallah olur. Bu da patlıcan tohumu. Ben kuruttum. Umarım başarabilmişimdir. Bunları da zaten söyledim. Turp tohumu ve Ayşe kadın, Fatma kadın diye söyledim. Umarım onlar olur. Bunlar da mor reyhan tohumları. Reyhan tohumları. Bunlar da internet alışverişinden almıştık. Umarım onları yapabiliriz. Fesleğen çiçeği var burada mesela. Top reyhan fesleğen çiçeği. Bu da mor reyhan fesleğen çiçeği. Bu da aynı şekilde fesleğen. Ben Diyarbakır'da fesleğen almıştım, getirmiştim. Tohumunu bulamamıştım. Çok beğenmiştim. Çok güzeldi. Umarım bizim bahçede seneye olur. Çok isterim. Yeşil fesleğen de var. Bu da lavanta var. Lavanta kız kardeşim aldı sağ olsun. Bunu internet alışverişinden almıştı. Bu da kişniş tohumu. Bunların hepsi böyle fesleğen. Bu yeşil fesleğen, mor fesleğen, reyhan fesleğen, lavanta. Umarım yetişir. Çok isterim yani. Bunlar da bizim çay çiçeği. Bu da çay tohumu. Çay tohumları umarım olur. Çok isterim çay tohumları. Gerçi bu bizim bahçede kesin olur da. Bunları kurutuyorum. Böylelikle olur. Umarım <laughs> olur dedim, %100 olacak. Ben de ne diyorum. <laughs> Böyle işte görmüş olduğunuz gibi bunlar da çayın tohumları. Umarım olur dedim. Şu kişniş aşotu tohumu olur dedim. Çay tohumu elbette olur. Bu da bizim çam ağacı, küçük bir çam ağacı. Bizim uzak bir arazimiz var. Orada çam ağaçları da olmuştu. Umarım olur. Demiş olduğum gibi ata tohumlar, ata tohumlar değerlidir. Ata tohumlarınızı saklayın. Ata tohumlar bizim atalarımızın tohumları. Çok çok eski zamanlardan kalan insanların günümüze getirdikleri, aktardıkları tohumlardır. Mümkünse tohumlarınıza sahip çıkın. Onlara zarar vermeyin. Onları koruyun.
Toprağınız olduğu sürece, olmasa da olsa da ata tohumlarınıza sahip çıkın. Bizim için değerlidir ata tohumları. Ben böyle bu senelik ata tohumu, bu kadar ata tohumu çıkardım. Sizlere de ata tohumu çıkarmalarınızı tavsiye ediyorum. Çıkarmanızı tavsiye ediyorum. Bunları ben satmıyorum arkadaşlar. Tohumlarımı satmıyorum. Zaten bizim bahçede anca olur. Bir de şöyle teyzemin bahçesine de gidecek. Kız kardeşimin, kayınlarımın bahçesine de göndereceğiz. Tohumlar ancak bize yeter. Size demiş olduğum gibi kendi tohumlarınızı saklayın. Hiçbir şekilde kaybetmeyin tohumlarınızı. Gerekirse internet alışverişinden de tohum alın, deneyin. Denemekten vazgeçmeyin. Bir de şöyle bir şey var. Bu tohumlar böyle böyle. Ben tohumları şu çantaya koyacağım. Bütün tohumlarımı şu çantaya koyacağım. Şöyle tohumlarımı şöyle bir saklama kapları, saklama poşetleri var. Çok güzel. Buzdolabı poşeti olarak da kullanılıyor. Küçük böyle saklama poşetleri. İnternetten falan alabilirsiniz. Ben de böyle bol bol aldım. Siz de alın. İnternetten saklama poşetleri böyle saklayabilirsiniz. İşte gördüğünüz gibi. Bunlar da bizim salatalıklar. Ben bu salatalıkları kurutacağım. Salatalıkları biraz da olgunlaşmasını bekliyorum. Bu salatalıklar olgunlaştıktan sonra tekrar tohum haline getireceğim. Bizim güneş enerjisinden fazla yararlanamıyoruz ama sobanın altına koyunca biraz sıcak olup o tohumları bir şekilde koruyacağım. Bu da bizim bahçenin inciri. Bu da üzümlerimiz. Bu da fasulyelerimiz. Bu da ada çayımız. Maydanozumuz. Bu da karalahanamız. Meşhur karalahanamız. Her çeşit yemek olan karalahanamız. Karalahanamız meşhurdur. Burayı da ben boyamıştım. Görmüş olduğunuz gibi. Bunlar da bizim bahçenin mısırları. Mısır o kadar az değil bizde. Baya baya fazla. Sağ olsun bazı insanlardan da tohumlar aldık. Mısırlar böyle aldık. Böyle böyle bu mısırları değerlendirdik. Böyle görmüş olduğunuz gibi bu mısırları kullanıyoruz. Bu mısırları yazda ekiyoruz. Böyle Mart, Nisan gibi ekiyoruz. Ve yazında, yazda ekmiyoruz. Yazda yiyoruz. Kışın ekiyoruz, yazda yiyoruz. Bakın bu da kızıl mısır. Bu renkli mısır. Görmüş olduğunuz gibi rengarenk bir mısır. Bu mısırlar değerli bizim için.
Umarım seneye güzel bir ekimimiz olur. Seneye için de video çekerim. <laughs> Ektiğimiz şeyler bakalım bir şekilde bize meyve olarak gelecek mi, sebze olarak gelecek mi, bereketini alacak mıyız? Tabii yağmur olmazsa bereketini alırız. Yağmur olursa bereketini fazla alamıyoruz. Böylelikle arkadaşlar benim anlatmak istediğim de bu kadar. Ata tohumlarınıza sahip çıkın. Tohumlar önemli. Tohumlar bizden, atalarımızdan kalan tohumlar. Bu merdiveni de ben boyadım. Vernikledim, boyadım. Ama işte ne kadar verniklesem boyalasam da bir şekilde aşınıyor. Emek veriyoruz ama <laughs> emek bazen görmüyoruz. Öyle işte. Burada görmüş olduğunuz gibi bunları da kurutacağım. İnşallah güzelce ne olur. Öyle işte. Bunları da ben boyamıştım. Oturakları ben boyadım, vernikledim. Bunlara bir şey olmadı ama işte merdiven aşınıyor bir şekilde. Bu kadar demek istedim bunlar. Tekrardan çay tohumlarımızı gösterelim. Küçük ağacımız, tohumlarımız, internet alışverişinden aldığımız tohumlar, bezelye tohumlarımız. Bir sürü buradan görmüş olduğunuz gibi tohumlar. Çoğunlukla biber tohumları çok diktim. Domates fazla yapamadım. Onu da o teyzeden almıştım o domates. Bu tohumları böylelikle saklayacağız. Mart ayında dikeceğiz. Mart, Nisan ayı gibi dikeceğiz. Ve yaz ayında da bir şekilde bereketini alacağız. Diktiğimizi yiyeceğiz inşallah. Dediğim gibi arkadaşlar bu bir farkındalık videosu. Ben bu farkındalık videosunu herkese duyurmak istedim. Tohumlarınıza sahip çıkın. Topraklarınıza sahip çıkın. Topraklarınızı kimseye satmayın, kimseye vermeyin. Toprak önemli, toprak değerli. Görüyorsunuz topraklarınızı satan insanlar ne halde. Yani konuyu politik meselelere getirmek istemiyorum ama kendi topraklarınıza sahip çıkın. Yabancılara toprak satmayın. Ruslara, Araplara, İngilizlere topraklarınızı satmayın. Bugün İsrail, Filistin meselesinde Filistinlerin başına gelen hepimizin başına gelir. Onun için topraklarınıza sahip çıkın. Topraklarınızı satmayın. Atalarımız o topraklar için canını vermiş. Bütün hayatını feda etmiş. Siz de topraklarınızı, tohumlarınızı, bütün o endemik bitkilerinizi, her şeyinize sahip çıkın. Çünkü onların sahibi sizlersiniz. Bir başkası değil. Onların sahibi O topraklarda doğan sizlersiniz. Kendi toprağınıza kendiniz ekin, kendiniz biçin, sahip çıkın. Yeri geldiğinde gelir bir yabancı senin arazine göz koyar, sahip çıkar. Toprağımız, ülkemiz, Türkiye'miz bereketli bir topraktır. Her çeşit bitki, her çeşit güneş enerjisinden, suyundan, her şeyinden faydalanabiliyoruz. Ben Elazığ'a, Diyarbakır'a, Urfa'ya, Gaziantep'e gittim. Orada da çok bereketli şeyler var. Ege'si zaten ayrı bir bereket, Akdeniz'i ayrı bir bereket, İç Anadolu'su, Marmara'sı. Yani ülkemin her yeri ayrı güzel. Anadolu güzel bir coğrafya ve coğrafyamıza sahip çıkalım. Bir başkaları toprağımıza dokundurtmayalım. O toprak bizim, bu tohumlar da bizimdir. Bu tohumlarımıza sahip çıkalım. Benim demek istediğim bu kadar. Biraz bazı politik meselelere değindim. Değinmek istemiyorum ama bunlar önemli. Ben bazen topraklarını Araplara satan Karadenizlileri görüyorum. Mesela Trabzon bölgesi komple Karadeniz, Araplar aldı. Bu beni çok üzüyor. Gerçekten çok üzüyor. Aynı şey Rize'min başına gelmesini de hiç istemiyorum. Sadece Karadeniz için demiyorum. Akdeniz için, Güneydoğu için, Doğu Anadolu, Ege'si için, İç Anadolu, Marmara bölgesi. Yani bütün 7 bölgemizden bahsediyorum. Yani kısacası Türkiye Cumhuriyeti'nde toprağı satmayın. Satmayın ya. Topraklarınıza sahip çıkın. Topraklar bizim. Bunlar önemli. Yani bu toplumsal bir <laughs> mesaj oldu biraz. Benim demek istediğim bunlar. Bu kadar şey söylemek istiyorum. Biraz uzattım. 20 dakikalık bir video kadar oldu. Ya bunlar önemli şeyler, önemli konular. O sebepten dolayı ben bunları duyurmak istedim. Baksanıza şu ağacın güzelliğine. Ne kadar güzel değil mi? Şu çiçeğin güzelliğine. Bu çiçekler çay çiçekleri. Gelecekte biz aslında tohum olacaktı da ben koparmasaydım keşke ama size göstermek için kopardım. Böyle işte bu kadar. Demek istediğim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.